Kampçılar daha önceden aileleriyle birlikte ilgi alanlarına göre seçtikleri programı takip ederler. Kamplar çok dinamik ortamlardır. Kamplarda kendi kampçıların kendilerine yaşça yakın olan liderlerle birlikte programı çok güzel bir şekilde sonuna kadar tamamlayabilirler. Kamplarda sabah 8'de kalkışla başlayan kişisel temizlik ve oda düzeniyle devam eden akış, kahvaltıdan sonra ana branşlarında alacakları 3 farklı eğitim seçeneğiyle devam eder. Akşam üzeri 4. seçmeli aktivitede de daha önce ilgi alanına girmiş ama deneme fırsatı olmadığı branşları seçme şansı olur. Akşam kişisel temizlik ve akşam yemeğinin ardından her gece konulu gece aktivitesine de katılan gençler yaşlarına göre en geç 10:30 ya da 11 gibi günü tamamlarlar.